Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok kısa bir sürede üslü sayıları anlatacağım. Şimdi üslü sayılar dediğimiz nedir? A üzeri B gibi bir ifade olsun. Şimdi biz de burada A'ya taban diyoruz. B ise üs. Bu ne demek şimdi? A tabanında B, yani A üssü B dediğimiz şey burada B tane A'yı yan yana getir çarp demek. B tane A. Şimdi bizim buradaki farklı şeyimiz var. Birincisi taban negatif olursa, yani A negatif olsun. İkincisi ise A pozitif olsun. Şimdi A'nın pozitif olduğu durumda üs ne olursa olsun sonuç her zaman, e, sonuç her zaman pozitiftir. Fakat bizim A negatif olduğu zaman ise iki farklı durumumuz var. Şöyle ki B, e, çiftse, B çiftse sonuç pozitif. Eğer B tekse sonuç negatif oluyor. Hemen aşağıda bir örnekle açıklayacak olursak. Şimdi A'ya negatif dedik. A'yı eksi iki alalım. Hatta şu şekilde yapalım. A eşittir eksi iki olsun. Şimdi eksi ikinin birinci kuvveti. Yani A'yı ne yaptım? Tek aldım. O zaman sonuç eksi ikidir. Peki ben eksi iki üzeri iki alsaydım ne olacaktı? iki tane eksi iki yan yana getir çarp demekti. iki kere ikiden dört. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı. Yani artı dört oluyor. Peki A pozitif olursa üst ister tek olsun ister çift olsun sonucumuz her zaman pozitif olacaktır. Şimdi sizlere yaklaşık bir buçuk dakika içerisinden üslü sayılardan bahsettim. Bir sonraki videolarda daha detaylı bir şekilde konumuzu ele alacağız. İyi çalışmalar diliyorum herkese. Takip, yorum ve beğeni yapmayı unutmayınız.